Ve boksör Quentin çıkıyor ortaya. Ateşli bir çikolata aşığı. Bakalım ona karşı kim olacak? Vay canına, bu genç boksör Wendy. Hubba Bubba sakızının delisi resmen. Hadi bakalım kim daha güçlü? Sakız mı, çikolata mı? Hadi dur çikolatalı. Seni göstereceğim şimdi. Ah, merhaba arkadaşlar. Çikolataya karşı sakız yemeği challenge'ına geldiniz ve işte yeni yemekler: çikolatalı sakız ve çikolata. İlginç görünüyor. Oh, bu havalı bir şey. Hemen bunu denemeliyim. Rengarenk çikolatalar. Harika. Parmaklarını yersin resmen. Ha, bu dakika parmaklardan bahsediyormuşken bu erimiş çikolatanı erimiş halde böyle yalamalıyım. Vay canına, bir sürü çikolatam var ve hepsi rengarenk ve çok lezzetli. Ha, harika. Herkese dikkat, şimdi bir numara olacak. İşte bu kadar, tam isabet. Vay canına, çikolata erimeye başlamış. Hemencik onu yemeliyim. Ama aslında bir dakika durun. Harika bir fikrim var. Şuna bakın. Ne kadar havalı bir çikolatadan resim yaptım. Ve asla sakızdan böyle bir şey yapamazsın. Havalı araba, baksana Wendy. Ne? Beni şaşırtmadın. Şimdi sana göstereceğim sakızdan ne yapabilirim ama öncelikle tadına bakacağım. Ah, rengarenk ve iştah açıcı. Ve bu arada tadına bakmalıyım. Ve bu arada ondan baloncuk şişirebilirim ve bu çok havalı bir şey. Peki ne kadar havalı uzanıyor. Bayıldım. Tabii ya. Ben de sakızdan harika bir resim yapabilirim. Quentin de kıskanacak o zaman. Şimdi sarıyı alacağım. Harika. Ve onu da buraya ekleyeceğim. Hey Quentin, rahatsız etme beni. Tamam, devam edelim. Tüm sakıza ihtiyacım olacak. Hazır. Baksana ne kadar tatlı bir şey oldu. Tek boynuzlu at. Ne saçmalık. Benim arabam milyon kat daha havalı. Hayır, tek boynuzlu at inanılmaz. Çocuklar tartışmayın. İkinizin de resmi çok güzel. Ve bu arada sakız olduğunu ve çikolata aldığını anlamıyoruz. Yani sakız daha iyi. Görürsün. Bu deliği buradan alın. Al bakalım. Tamamdır çocuklar. Devam edebilir miyiz? Kimin resmi daha iyi olduğunu yorumlarda yazın.
Şimdi ne alacağınızı merak ediyorum. Ve bu arada Juicy Drop'tan sakız aldı. Quentin ise Nutella'nı. Ben bayılırım Nutella'ya. Bu çubuklar çok lezzetli. Evet, bayıldım. Hemencek bunu yemeliyim. Baksanıza nasıl da iştah açıcı görünüyor. Aslında durması mümkün değil. Hepsini bir arada yemek istiyorum. Vay canına, ne kadar havalı bir dişmişler. Bir dakika, harika bir fikrim var. Ben bundan harika bir kalıp yapmalıyım. Yakında en lezzetli ve iştah açıcı bir kulem olacak. Ve belki de en yüksek. Wendy, dikkatimi dağıtma. Evet, benim sanatsal kulem hazır. Baksanıza ne kadar havalı. Wendy yanında tam bir dahi oturuyor. Aynen öyle Quentin. Artık mükemmel sakızımın tadına bakmak istiyorum. Bu arada burada böyle ekşi bir jel de var. Tadına bakalım. Ah, ne kadar ekşi. Ama bir dakika, harika bir fikrim var. Quentin'e yiyeceklerden nasıl gerçekten havalı bir şeyler inşa edeceğimi göstermeliyim. Bu yüzden hemen burada harika bir şey toplayacağım. Buraya baksanıza ne kadar harika bir kule yaptım. İşte kim dahi burada? Oh, beni güldürme. Benimki daha yüksek. Ya ne diyorsun, ben daha yüksek yapabilirim. Of ya, sakızım bitti. Ama yine de kulemi kendim kaldırabilirim. Ben de kaldırabilirim daha yükseğe. Hayır, ben daha yükseğe kaldırabilirim. Ben kazandım. Aa, hayır, dengemi kaybediyorum. Anneciğim. Çocuklar iyi misiniz? Görüyorum ki yolunda her şey. Devam edelim o zaman. Nerede tatlılar? İşte burada. Vay canına. Bu ne? Sakızlı bir makine mi? Çok havalı. Bakalım Wendy'de ne var? Anlaşılmaz bir sandık. Ah Wendy, neden böyle mutlusun? Şimdi anladık. Ne kadar böyle altın para var. Gerçekten zenginsin. Aa, ne kadar havalı hayat bekliyor beni. En pahalı arabayı kullanacağım. Kendi kulemde yaşayacağım. Ve en pahalı mağazalara gideceğim. Bir dakika, bu ne kokuyor böyle? Ah, hayır, olamaz. Çikolata mı? Ya gerçekten param gerçek değil mi? Sahte mi? Ama aslında çok lezzetliymiş çikolata. Ve bu arada hiç de fena değil. Çok mutlu ediyor beni.
Aa, işte bu bitti. Quentin devam et. Sonunda. Şimdiden ellerim kaşınıyor tadına bakmak için. Ama dönmüyor. Ben sakız istiyorum. Neden bu makine çalışmıyor? Çünkü o para istiyor. Quentin, senin için bir param kaldı bu arada. Onu kullanabilirsin. Gerçekten mi? Çok teşekkürler Wendy. Aa, tamamdır. Neden içine girmiyor? Ya paran çok büyük bunun için ve kırıldı bu arada. Hadi ama. Oh hayır, olamaz. Tamam, tükendi her şey. Şimdi göreceksin. Güçlü kimdir aptal makine? Vay canına. Gerçekten başardım mı? Şimdi kontrol edelim. Vay canına, ne kadar sakız var. Wendy, afiyet olsun. Herkese yetecek kadar var. Baksana ne kadar baloncuk yapabilirim, değil mi? Şimdi ben bak. Ya, çok havalı. Hadi çak arkadaşım. Peki şimdi ne yiyeceksiniz? Hadi öğrenelim. Ne kadar ilginç. Bu Kinder ve Mentos sakızına benziyor. Harika, çok mutlusunuz. Hadi deneyelim. Bu kare Kinder. Hiçbir zaman görmemiştim böyle bir şey. Acilen açmalıyım. Vay canına, içinde ne kadar havalı bir şey var. Buna ihtiyacım yok. Hey Quentin, daha dikkatli olabilir misin? Vay canına Wendy, şuna bak. İçinde kasa kare. İşte bu. Sadece çikolatanın tadına bakacağım ve ne oyuncak aldığımı öğreneceğim. Aa, bayılırım Kinder çikolatasına. Özel ve çok lezzetli. İkinci yarısını da yemeliyim. Tamamdır. Şimdi bakalım ne tür bir oyuncak aldım. Hey Quentin. Ya bıktım artık. Sabrım tükeniyor. Sessiz ol Wendy. Oyuncağı çıkarıyorum. Vay be, şuna bak. Bu Minecraft'tan Creeper ne kadar havalı. Heh, bu canavarı benden uzak tut. Bu arada sakızını denemenin zamanı geldi. Çok lezzetli olmalı. Oh, leziz, nefis bir şey. Quentin, şimdi seni donduracağım. Aa, küsme ona Creeper. Sadece arkadaş değil. Aslında biliyor musun? Şimdi gerçekten her şeyi çiğneyeceğim ve donduracağım seni. Ha, biliyor musunuz? Sakız gerçekten çikolatayı kazanacak. Oh, Wendy iyi misin? Oy, ne kadar soğuksun. Brrr. Creeper, bana yardım edebilirsin. Hadi seni gerçek yapalım. Patlayan etkin kesinlikle Wendy'yi çözecek. Ben de saklanacağım.
Ne oldu böyle? Quentin, ne yaptın sen? Şimdi ben kömür içindeyim ve kirliyim. Ama sen soğuk değilsin. Endişelenme, seni yıkayacağız. Videoyu sevdiniz mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.